Yani Hristiyanlar böyleydi cemaat-i Müslümin. Şimdi Müslümanlardan bir tanesi demiş ki Amerika'da mı İngiltere'de mi? Demiş ya biz ne yapalım? Bu millet demiş dinsiz kafir ama bunları imana, İslam'a çağırmak için bir yol bulalım, bir çalışma yapalım. Kur'an-ı Kerim'in işte onların dili İngilizce ya, İngilizce meallisini bastırmışlar. Kapı kapı geziyorlar ama. Efendim götürüyorlar, bırakıyorlar, işte esnafı ziyaret ediyorlar filan. Bazı kere öyle var. Batı'da filan açıyor adam mesela diye Müslüman bir tüccar iş yerinde Kur'an-ı Kerim açmış. Oradan bir gavur dinliyor. Bu ne diyor? Kur'an-ı Kerim diyor. Tak Müslüman oluyor. Efendim gözyaşları filan. Şu anda zaten Avrupa'da çok İslam'a yöneliş var. F3 F3 İzâ câ nasrullâhi vel feth ve ra'ayten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Allah'tan bir fetih geldiği zaman da Habibim sen insanları fevç fevç İslam'a girer görürsün. Bak şimdi İslam'a giriyorlar. Fetih yakın çünkü. Allah göstersin o günleri bize. Yani şimdi bir manevi bir fetih İstanbul'a yakışır değil mi cemaat-i Müslümin? İnşallah göreceğiz Allah'ın izniyle. Sonra efendim geldiler, birisinin kapısını çaldı, açmadı kapıyı kimse. Biraz daha çaldı, açmadı. Biliyorsun hakkın 3 defa. Yani belli aralıklar 2 rekat, 4 rekat namaz kılacak kadar bekliyorsun. Sonra bir daha öyle efendim davul çalar gibi yani kapıya vurmayacaksın yani efendim. Bir daha bastı 3. defa, artık çıkmazsa gidecek. Bekledi bekledi. Dedi herhalde kimse açmayacak. Döndü sırtını giderken yaşlı bir kadın geldi, açtı kapıyı. Bak şimdi bu yaşanmış ha, gerçek yani. Masal değil. Yaşanmış bir hikaye. Efendim yaşlı kadın tabii baktı buna, kimsiniz dedi siz filan. O da dedi biz böyle böyle dedi efendim. Dinimizi, İslam'ı insanlara ulaştırmak için, tanıtmak için böyle bir çalışma yapıyoruz. Bu kitapları da hazırladık. Buyurun size de bir tane verelim. Efendim eğer İslam hakkında daha derin, daha detaylı bilgi almak isterseniz kitabın arkasında da işte iletişim şeylerimiz, internet adreslerimiz filan hepsi bulunuyor. Öyle ya, adam Müslüman ettin sonra, sonrası da var yani. Bir onu yetiştirmen lazım bir okulda, medresede. Aldı kadın maal şaşkın niyetle diyor. Aradan birkaç gün geçti, aradı bizi. Dedi ki ben size işte gelmek istiyorum neredeyseniz. Geldi. Cemaat-i Müslümin kadıncağız oraya gidiyor ve Müslüman oluyor.
Bakın. Daha acayibi nedir? Bu kadın diyor ki ben artık diyor aylar, seneler yalnızlıktan bunalmıştım diyor. Kimsem yok. Yani çocuklarım var ama hepsi başka başka ülkelere gittiler. Torunlarım var. Onlar kendi hayatlarına bakıyorlar. Beni ne arıyorlar, ne geliyorlar, ne soruyorlar. Kimsem yok gibi yaşıyorum. Artık bu ızdıraba daha fazla katlanamayacağımı anladım. Tam diyor kendimi ipe asmıştım. Boynuma ipi geçirmiştim. Siz kapıyı çaldınız. Efendim ikinci defa çalmasını bekledim. Sonra üçüncü defayı bekledim. Yani kendini asacak eğer çalmazsa üçüncü defa. Üçüncü defa da ısrarla çalınca ki benim kapım hiç çalınmaz. Dur bakayım dedim, bu neymiş böyle? İlk defa bu kadar ısrarla kapım çalındı bunca senedir. Geldim diyor ve sizi buldum diyor. Sizi tanıdım. Sizinle yüce dinimiz İslam'ı tanıdım diyor. Bak, Müslüman oluyor kadın. Kaç yaşında? 80-90 yaşından sonra tertemiz oldu geçmişi. Ama biz neredeyiz? Bak Avrupa Müslümanları nerede? Avrupa'da Müslümanlar güzel çalışma yapıyorlar. Biz burada kendi torunumuzu, çocuğumuzu bak yola getiremedik cemaat Müslüman. O da Avrupalı gibi olmaya çalışıyor. Avrupa'daki Müslüman oluyor. Buradaki Avrupa'nın gavuru gibi olmaya çalışıyor. Bak gavur oluyor demiyorum ama gavur gibi olunuyor. İşte bunun önüne geçmemiz lazım. Yani şu eğitim sistemini İslam'a göre, şeriat-ı Muhammediye'ye göre bir tasfiye etmemiz lazım, düzeltmemiz lazım. Ya Rabbi o günleri göster bize Allah'ım. Amin ya mücibes sailin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.